Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve yüzüncü Yıl etkinlikleri kapsamında bu yıl yüz seksen sporcunun katılımıyla Düzce Belediyesi yüzüncü Yıl Yüzme Şenliği düzenlendi. Bu yıl ikinci kez düzenlenen yarışmada yedi on yaş arası yüz seksen çocuk serbest, sırt üstü ve kurbağalama kategorilerinde kozlarını paylaştı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir'in tebriklerini ilettiği çocuklar kıyasıya mücadele ederken yarışmaları izlemeye gelen aileler de belediyenin organizasyon ve yarışmalarından duydukları memnuniyeti dile getirerek Başkan Özlü'ye teşekkür ettiler. Müsabakalar öncesinde katılımcı yüz seksen çocuğa bone dağıtımı yapılırken yarışmada farklı kategorilerde dereceye giren çocuklara Düzce Belediyesi Başkan Yardımcısı Hasan Günden tebrik ederek madalya ve hediye çeki ödüllerini tek tek verdi. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri spor organizasyonlarının düzenli aralıklarla devam edeceğini belirttiler.
Kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazi kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazi.